Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Kuvayi Milliye Ordusu'nun dağıtılıp düzenli orduya geçişinden ta birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarına kadar gideceğiz. Peki bugün nasıl dersimizi işleyeceğiz? Ben yine siz slaytlar hazırladım. O slaytlardan gideceğiz. Yaklaşık on bir on iki dakika olmasını bekliyorum. Ama biraz daha uzayabilir. Uzarsa e, bana saydırmayın. Çünkü e, bazen kısa oluyor, bazen uzun oluyor. Anlatacağım şeyler oluyor. Şöyle küçülteyim kendimi. Küçülttükten sonra slaytımıza geçelim. Yine sizlere güzel bir slayt hazırladığımı düşünüyorum. Arkadaşlar bazen de şey oluyor ya, şu mikrofonu bir türlü düzeltemedim. Ee, üstündeki sünger kaybolduğundan dolayı sürekli cızırtılı geliyor. Cızırtılı gelirse de kusura bakmayın. Şimdi düzenli ordunun kuruluşu diyeceğiz. Düzenli ordunun kuruluşu neden düzenli ordu? Kuvayi Milliye yetmiyor muydu? Mustafa Kemal açıkçası Kuvayi Milliye'nin yurdu kurtaracağına inanmıyordu. Çünkü hatırlarsanız Kuvayi Milliye bir kere bölgeseldi. E, bölgesel olması, disiplinsiz olması bir kere başlı başına bir eksileri. Evet, yani milli mücadeleye destek veren bir kuruluştu. Fakat yani ülkeyi kurtaramıyorlar, disiplinsiz davranıyorlar. Hatta bazen halktan para ve asker alıyorlar zorla. Şimdi durum böyle olunca ne yapacak Mustafa Kemal? Yani evet iyisiniz, güzelsiniz de bizim bir araya gelip düzenli orduyu kurup yurdun hepsini savunmamız gerekiyor diyor. Bundan dolayı Mustafa Kemal işte Gediz Muharebesi'nden sonra özellikle e, ne oluyor? Batı cephesinde, şöyle çizeyim, Batı cephesinde e, bir muharebe oluyor. Kuvayi Milliyeciler Yunanlara saldırıyorlar. Gediz Muharebesi diyoruz biz buna da. Gediz Muharebesi'nde başarısız oluyorlar. Başarısız olunca Mustafa Kemal diyor ki tamam, sizin miladınız doldu artık. Sizin yerinize merkezi e, otoriteyi sağlamlaştıracak düzenli orduyu kuralım diyor. Düzenli orduyu kurarken Kuvayi Milliyecileri de birleştiriyor, buraya getiriyor. E, İsmet İnönü'nün e, emri altına girmelerini istiyor. Yani komutanları İsmet İnönü olacak. Ve bunu istemeyen Kuvayi Milliyeciler var. Mesela başında Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe. Bunlar istemiyorlar. Ya diyor Çerkez Ethem diyor ki ben kendime bir ordu kurdum zaten. E ben bu orduyu kurmuşken e, orduyu bozup da başka birinin emri altına girmem diyor. Ayaklanma çıkartıyor. Ayaklanma çıkarır çıkarmaz da Yunanlar bunu fırsat biliyor. Ne yapacaklar? Yunanlar da o arada bize saldıracaklar. Büyük Millet Meclisi'ne saldıracaklar. İşte aslında düzenli orduya geçişimiz bu şekilde oldu. Gediz Muharebesi'ni bilirseniz ve Kuvayi Milliye neden e, dağıtıldığını bilirseniz, daha doğrusu yerine düzenli orduya geçtiğimizi bilirseniz yeterlidir. Burada çok fazla takılmanıza gerek yok. Zaten Kuvayi Milliye'nin ilk başta çok faydaları olduğunu biliyoruz. Ama bir yerden sonra da yurdu kurtaramadığı için, Mustafa Kemal de yurdu kurtaracaklarını düşünmediği için düzenli orduya geçmiştir. Düzenli orduya da geçerken ilk başta Genelkurmay Başkanlığı'na, daha sonra Büyük Millet Meclisi'ne bağlanacaktır. Büyük Millet Meclisi'ne düzenli ordu bağlanacaktır. Okey. Burada bir problem var mı? Umarım yoktur. Şimdi Birinci İnönü Savaşı'na geçmeden önce ben sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Güzel öğrenciklerim. Şöyle şurayı sileyim. Çünkü karıştırıyorlar. Ya hocam bunu gördüm diyor. Ee, Kafkasya cephesi Doğu cephesinde mi?
Bir sinirleniyorum, diyorum ki şamara yapıştıracağım sonra. Yok diyorum, o benim öğrencim, şamar mı olur diyor. Güzel öğrencim. Bak şimdi özellikle şunu bilmen gerekiyor. Kafkasya cephesi, Çanakkale cephesi, ondan sonra e, Suriye-Filistin cephesi, Irak cephesi, e, Hicaz-Yemen cephesi, e, Makedonya, Romanya, e, Galiçya cephesi, bunların hepsi Birinci Dünya Savaşı ile ilgili ve bunların hepsinin başında Osmanlı Devleti vardı. Bunların tarihi bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz arasındaki cepheler. Benim bugün bahsedeceğim cepheler ise Büyük Millet Meclisi'nin kontrolündeki cepheler. Bak şimdi Doğu cephesini anlatmıştım size bir önceki ders. Kazım Karabekir Ankara'da olan Mustafa Kemal Atatürk'ten yetkiyi isteyerek ne yapacak? Ermenilere savaş açacaktı. Kazım Karabekir, evet, ordusu Osmanlı'ya bağlıydı ama kimden yetki isteyecekti? Büyük Millet Meclisi'nden. Ermenilere savaş açacak ve Ermenileri burada haşat edecekti. Ermeniler haşat edildikten sonra Gümrü Anlaşması imzalanmıştı. Burada Gümrü Anlaşması imzalanırken ilk Sevr'in geçersiz olduğunu kabul eden devlet de Ermeniler demiştik. Sonra Güney cephesine geçmiştik. Güney cephesinde kimler savaşmıştı? Hatırlayın, Güney cephesinde Kuvayi Milliyeciler kendi bölgesini savunmuştu. Kuvayi Milliye. Ve Kuvayi Milliye'de üç tane önemli şehir vardı. Bu üç önemli şehirde nereler vardı? Bir Urfa, aman tanrım Trendyol'dan mesaj geldi. Bir Urfa, iki Maraş, bir de ne vardı? Antep vardı. Sonrasında ben Urfa'ya öncü isimler söylemiştim. Ali Saip, bir de on ikiler. on ikiler Kuvayi Milliye'nin kendi içerisinde kurduğu bir grupta hatırlayın. Maraş'ta ise Rıdvan Hoca ile Sütçü İmam öncü isimlerdir. Rıdvan Hoca'nın şöyle bir olayı var. Bir gün cemaat namaza gelir. Kendisi imamdır. Cemaat namaza gelip oturuyor. Rıdvan Hoca şöyle bakıyor, yüzlerine gülüyor. Cuma'ya geldiniz değil mi? Cemaat evet hocam Cuma'ya geldik. Şöyle pencereden dışarıya bakıyor. Fransız bayrağı dalgalanıyor. Ve diyor ki böyle cuma mı olur? Direkte Fransız bayrağı dalgalanıyorken cuma namazı falan kıldırtmam ben. Önce o bayrağı sökün, Türk bayrağını dalgalandırın, ondan sonra gelin cuma namazı kılalım diyorlar. Ve bunun dışında bir de Rıdvan Hoca'nın dışında Sütçü İmam var. Sütçü İmam da e, işte Fransızların bir e, başörtülü kadına e, başörtüsünü çıkartması yönünde e, söylemlerinde karşı çıkıyor. Bu şekilde mücadele başlatıyorduk. Antep'te ise Şahin Bey vardı. Şahin Bey şehit düşünce yerine Mustafa Kemal kimi gönderecekti? Kılıç Ali'yi gönderecekti. Bu şekilde bitirmiştik Güney cephesinde. Şimdi bir de Batı cephesi vardı. Batı cephesinde de şöyle bir kıstas vardı. bir, iki, Ondan sonra buraya Kütahya yazacaktık. Sakarya, bir de ne vardı? Büyük Taarruz. O halde e, özellikle Batı cephesinde beş tane savaş geçmiştir. Bu savaşlardan bir tanesinde yenildik. O da Kütahya, Sakarya. Diğerlerini yendik. Mustafa Kemal bir, iki ve üçüncü savaşa kadar etkin bir şekilde savaşta yer almayıp daha sonra Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Başkomutanlık yasasıyla Sakarya ve Büyük Taarruz'da bulunacaktır. Arkadaşlar birinci İnönü Savaşı'nı bugün işleyeceğiz. birinci İnönü Savaşı'nda da şöyle bir iki önemli yer var. Ben birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını talim diye kodlatacağım size. Talim. Ne diye kodluyormuşsunuz? Talim. Talimin T'si neymiş? Hemen söyleyelim. Birinci İnönü Savaşı'nı yendikten sonra biz Teşkilat-ı Esasiye denilen Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasasını yapıyoruz. O halde Teşkilat-ı Esasiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasasıymış. Okey to. Pardon, şunu bir yiyeyim, ondan sonra devam edelim. Umarım cızırtı gelmiyordur. Sonra arkadaşlar Afganistan Dostluk Anlaşması. Bizim bu dönemde dosta ihtiyacımız var. Çünkü yalnız başımızdayız. Afganistan Anlaşması ise o dönemlerde Afganistan, Moskova'ya gideceğiz. Moskova ile bir anlaşma yapacağız. E, ayaküstü Afganistan'ı görürüz ve Afganistan'la da bir dostluk anlaşması yaparız. Hatırlayın ilk e, anlaşma yaptığımız e, devlet, bizi kabullenen devlet Ermenistan'dı. İlk Müslüman devlet de kim olacak? Afganistan olacak. Sonra Londra Konferansı var. Daha sonra İstiklal Marşı'nı kabul edeceğiz ve en sonunda da Moskova ile bir anlaşma yapacağız. Bunları tekrar tekrar anlatmayacağım çünkü birazdan şurada da anlatmak zorundayım. Evet, şimdi birinci İnönü Muharebesi'ni biraz konuşalım. Arkadaşlar e, Fransızlar diyorum, Yunanlar e, Çerkez Ethem'in ayaklanmasını fırsat bilerek ne yapıyorlar? Bizim bölgelere, Kütahya'ya, Eskişehir'e e, doğru saldırmaya başlıyorlar. Yeni kurulan düzenli ordunun ilk başarısıdır. Biz burada onları haşat ediyoruz. Yunanların amacı Eskişehir üzerinden Ankara'ya ilerleyip T B M M'yi dağıtmaktır. Savaşın seyri İsmet Paşa komutasındaki Türk ordusu Yunan ilerleyişini başarıyla durduracaktır. Şimdi bir de ben şurada e, bazen L G S vurgusu e, diyorum. L G S vurgusu dediğim özellikle soruları analiz ediyoruz. En çok böyle soruya yakın olan şeyi size bilgi olarak yazıyorum buraya. Bu askeri e, zafer hemen ardından siyasi ve hukuki sonuçlar doğuracaktır. Yani birinci İnönü zaferinden sonra ne olacak? Siyasi ve hukuki sonuçlar ortaya çıkacaktır. O siyasi ve hukuki sonuçlar da burada. Şimdi bunları talim diye kodlamıştık. Burada karışık vermişim. Siz kendinize göre artık ayarlarsınız bunu. Talim diye ayarlarsınız. Teşkilat-ı Esasiye'nin ilk neyi olduğunu söyledik? Ee, Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasası olduğunu söyledik. Bak, Osmanlı'nın ilk e, anayasası Kanuni Esasi iken buradaki ilk anayasa Teşkilat-ı Esasiye'dir. Büyük Millet Meclisi'nin anayasasıdır. Ya hocam Kanuni Esasiye ne oldu derseniz, oğlum biz burada yeni bir tane ne kurduk artık? Yeni bir tane hükümet kurmaya çalışıyoruz. Osmanlı hükümetinden bağımsız. Osmanlı hükümeti şöyle düşün.
Bak Ankara'dayız. Tamam mı? Büyük Millet Meclisi'ni kurmuşuz. Osmanlı hükümeti de İstanbul'da. O, Osmanlı hükümeti Sevr Anlaşması'nı kabul ediyor. Ve biz de Osmanlı hükümeti Sevr Anlaşması'nı kabul ettiği için kendimize şurada yeni bir hükümet açıyoruz. Diyoruz ki biz bu hükümeti tanımıyoruz. Yeni bir hükümet ve bu Büyük Millet Meclisi'ne bağlı olacak. Meclis hükümeti vardı ya. O halde Osmanlı hükümeti evet bu dönemde var zaten. Ama Sevr'i kabul ettiği için biz bunu yok sayıyoruz. Artık Büyük Millet Meclisi'nin hükümet olduğunu varsayıyoruz bu dönemde. Meclis hükümeti var şu anda. Okey. Şimdi e, İstiklal Marşı'na geçelim ama geçmeden önce Teşkilat-ı Esasiye'yi biraz daha detaylandıralım. Teşkilat-ı Esasiye'nin birkaç tane maddesini okuyalım. Egemenlikle ilgili bazı e, maddeler var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milli egemenlik kavramından e, kavramının en net kanıtıdır. Yönetim şekli, yasama ve yürütme yetkileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplandı. Güçler Birliği sağlanmıştır. E, niye böyle yapıyorlar? Yasama ve yürütme sizce niye mecliste toplansın? Arkadaşlar eğer ki bunlar birbirinden ayrı olursa işte bir yasama çıkartacaksın, e, mecliste bir ayda o yasamayı yapıyorsun, kanunu yapıyorsun. E bunu göndereceksin yürütmeye, yürütme buna bir ayda karar verecek. E düşünsene savaş var, senin hemen savaşa girmen gerekiyor, iki ayda e, karar çıkacak. E bu yeterli zaman mı? Değil. Savaş şartlarında hızlı karar almak için meclis hükümeti dediğimiz yasama ve yürütmenin mecliste olması kararlaştırıldı. Amaç ulusal irade ve tam bağımsızlık ilkesini anayasal güvenceye almaktı Teşkilat-ı Esasiye ile. Okey to? Bir problem yok umarım. Devam ediyoruz. Şimdi Teşkilat-ı Esasiye'yi konuştuk. Ee, nasıl diye kodlamıştık? Talim diye kodlamıştık. Ta buraya bir diyeceğiz. Şuraya iki diyelim anlatacağımız yerler. Şuraya üç diyelim. Şuraya da dört deyip bitireceğiz bugün dersimizi. Umarım sıkılmadınız. Çünkü bazen yavaş konuşuyorum, bazen hızlı konuşuyorum. Ama anlamanızı sağlayacak şekilde konuştuğumu düşünüyorum. Kusura bakmayın, bir su alacağım. Evet, hazır ve nazırsanız devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, Afganistan Dostluk Anlaşması yine birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarından bir tanesiydi. Biz Moskova'ya bir anlaşmaya gideceğiz. Rusya daha doğrusu bir anlaşmaya gideceğiz. Buraya giderken ayaküstü bir Afganistan'ı görüyoruz. Ayaküstü diyorlar ki gelin bir anlaşma yapalım. Tamam diyoruz. Yani işimize gelir. Çünkü burada dosta ihtiyacımız var. Daha yeni kurulmuş bir hükümet var. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti resmen e, tanıyan ilk Müslüman devlet kimmiş? Afganistan'mış. Orada bir anlaşma yapıyoruz, dostluk anlaşması. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, İslam dünyasındaki itibarını arttıracaktır. Okey? O halde ilk tanı, bizi ilk tanıyan devlet kimdi? Ermenistan. Ee, ilk Müslüman devlet kimdir? Afganistan. İlk Avrupa'yı devlet kimdir dediğimde ise Sovyet Rusya söylemeyi bileceksin. Arkadaşlar ikinciye geçiyorum. Londra Konferansı'na geçelim.
İşte Büyük Millet Meclisi kurulmuş. Açıkçası Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra e, İtilaf Devletleri de böyle bir kabullenmeye başlıyorlar. Diyorlar ki Atatürk tehlikeli, kurduğu Büyük Millet Meclisi tehlikeli. Bir şeyler yapalım. Sevr'in anlaşmalarını ufak tefek değişiklikler yaparak Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmeye çalışacaklar. Onun için hem Osmanlı hükümetini çağırıyorlar Londra Konferansı'nda, İtilaf Devletleri kendi aralarında bir konferans düzenli, düzenliyor. Onun için hem Londra Konferansı'nda Osmanlı hükümetini hem de yanında Büyük Millet Meclisi'ni çağırıyorlar. Şimdi aslında bir amaçları da ne? Osmanlı hükümeti ile Büyük Millet Meclisi'ni birbirine kırdırtmak. Bizimkiler gidiyor, oturuyorlar masalara. Ne oluyor? İşte Osmanlı'ya söz hakkı veriyorlar. Osmanlı'ya söz hakkı, Osmanlı adına söz hakkı alan Tevfik Paşa diyor ki milletin ve Anadolu'nun gerçek sahibi olan kişilere söz hakkı verilmesi gerekiyor. Söz hakkını neye, kime veriyor? Büyük Millet Meclisi'ne veriyor. Bu şekilde kargaşanın önüne geçmiş oluyor. <coughs> Kusura bakmayın, bir daha su içmem gerekiyor. Şimdi e, kargaşanın önüne ge- geçiliyor. E, aslında Mustafa Kemal de buradan bir sonuç çıkmayacağını çok iyi biliyor. Yani Londra Konferansı'nda bir sonuç çıkmayacağını çok iyi biliyor. E niye gidiyor? Daha yeni yeni kurulan bir hükümetimiz var, bir oluşumumuz var ve savaş almışız. Yani e, Misak-ı Milli denilen bir amacımız var. Misak-ı Milli'yi dünyaya duyurmak için Mustafa Kemal gidiyor. Büyük Millet Meclisi'ni dünyaya duyurmak için Mustafa Kemal gidiyor. E böyle bir konferansa katılacaksan diğer dünya devletlerinin de haberi olacaktır. İtilaf devletleri Sevr'i kabul ettirmek istiyorlardı. Büyük Millet Meclisi ve Osmanlı hükümetini birbirine düşürmek için ne yapacaklar? Böyle bir amaçları vardı. Şöyle çizelim. Sonuç olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli hedeflerini dünya kamuoyuna duyurdu. Varlığı resmen tanındı. O halde sen birini konferansa çağırıyorsan, Büyük Millet Meclisi'ni konferansa çağırıyorsan varlığını tamamen ne yapmışsın? Kabul etmişsindir. İstiklal Marşı kabulü on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir dedik. Ee, ulusal sonuç Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük davasının e, ruhunu yansıtan ulusal marş kabul edildi. Peki bu ulusal marş nedir? Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver dediğimiz o dönemde bir tane Milli Eğitim Bakanımız var. Ne yapıyor? E, marşlar yazın, o marşları e, meclise sunacağız. Hangisi kabul edilirse diyor. Onu e, hem sahibini yazan kişiye para ödülü vereceğiz. E, hem de artık o bizim marşımız olacak. yedi yüze, yedi yüzün üstünde marş yazılıyor ama hiçbiri kabul etmiyor. Hamdullah Suphi Mehmet Akif Ersoy'a gidiyor ve onu ikna ediyor. Diyor ki bir şi-, şiir diyorum. Marş yazar mısın? E, Mehmet Akif de pek gönüllü olmasa da sonrasında kabul ediyor ve e, İstiklal Marşı'nı yazıyor. İstiklal Marşı'nı meclisin önünde e, okunup herkes kabul ediyor. Bundan sonra Mehmet Akif Ersoy hani bir para ödülü vardı ya, o para ödülünü de Darül Mesai'ye bağışlıyor.
İstiklal Marşı özellikle Türk ordusuna ithafen yazıldığını bilirseniz sizin için İstiklal Marşı hakkında bilmeniz gerekenler de bunlar. Şimdi bizimkiler hatırlarsanız nereye gidecekti? Moskova'ya gidecekti. Ee, Moskova'da bir anlaşma, Sovyet Rusya ile bir anlaşma yapacaklar. Anlaşmada işte Sovyet Rusya ve e, Büyük Millet Meclisi'nin aslında ortak bir düşmanları var. Çünkü hatırlayın e, Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çekildi mecburen. E, Bolşevik ihtilali oldu ve rejim değişti. Rejim değiştikten sonra İtilaf devletlerine karşı bir e, cephe alındı. Bizim de İtilaf devletlerini pek sevdiğimiz söylenemez e, Büyük Millet Meclisi olarak. Ne yapacağız? Bir anlaşma yapacağız. Eğer ki sana bir zararları olursa ben sana senin arkanda duracağım. Eğer ki e, Büyük Millet Meclisi'ne karşı bir zararları olursa e, Sovyet Rusya bizim arkamızda duracak diye bir anlaşma. Geliyorlar, oturuyorlar. Anlaşmayı yapacağız. E, Büyük Millet Meclisi yeni kurulmuş. Ne olacak? Anlaşma yapmak istiyoruz. Yani birileri arkamızda olması gerekiyor. Ne kadar da yok e, Sovyet Rusya işte geçmişte şunu yaptı bunu yaptı derseniz deyin. Yani birilerinin e, yanımızda olduğunu belirtmek zorundayız ki, göstermek zorundayız ki caydırıcı olalım. Onun için Moskova ile bir anlaşma yapıyoruz. Adı da Moskova Anlaşması. Daha doğrusu Sovyet Rusya ile bir anlaşma yapıyoruz. Moskova Anlaşması'nı yapıyoruz. Moskova Anlaşması'na göre Sevr'e karşı ortak duruş sergilenecek ve Batum dediğimiz şehri, daha doğrusu e, Osmanlı'nın toprağı olan Batum'dan ilk tavizi veriyoruz. Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir. Peki Misak-ı Milli neydi arkadaşlar? Sınırlarımızı belirleyen bir anlaşmaydı. Hatta biz bunu Kapsar diye kodlamıştık yanlış değilsem. E, Misak-ı Milli'ye göre e, Batum bizim bizde kalması gereken bir şehirdi. Ama ne yapıyoruz? Moskova Anlaşması'ndan ötürü e, ilk tavizimizi veriyoruz. Hocam taviz ne? Yani e, taviz ilk verdiğimiz e, bölge, yani taviz, şöyle açayım da taviz ne demek diyelim. Siz de görün, ben de görün. Bir bedel diyelim ya da e, başka ne anlamı var yani? Taviz vermek. Yani başka bir anlamı da yok ki. Birçok e, öğrencim soruyor taviz ne demek işte diye. E, tavizin eş anlamları var. Kendinden ödün vermek gibi düşünebilirsiniz. E, ilk ödünü verdik. Nerede verdik? E, Batum'da verdik. O halde ilk verdiğimiz taviz, taviz neymiş? Batum'muş. Büyük Millet Meclisi'nin verdiği ilk taviz neymiş? Batum. Okey. Bu anlaşmaların içerisinde bir de maddelerin içerisinde kapitülasyonların kaldırılması kararlaştırıldı. Bu da çok önemli. Tam bağımsızlık yolunda ve ekonomi bağımsızlık yolunda adım atılmıştır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzenli ordudan nereye kadar gittik? Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarına kadar gittik. Yorucu mu bilmiyorum ama ben anlatırken zevk alıyorum. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.